Dün markette bebek maması, yani o bölüme gittim ve bebek maması aldım. Kendimi böyle tuhaf hissettim. Böyle bir anne gibi hissettim kendimi. <laughs> Günaydın arkadaşlar. Artık pumpkin spice'lar satılıyor. Sonbahar gerçekten geldi. Ya sonbaharda canım hep böyle sıcak şeyler çekiyor. Hani yazın soğuk soğuk smoothie kaseler, işte smoothie'ler falan içiyordum ama sonbaharda daha böyle sıcak tatlı şeyler. O yüzden bu videoda sizlere en sevdiğim 4 sonbahar tariflerini göstereceğim. Tarifler daha sağlıklı olacak. Yani sağlıklı alternatifler kullanacağım. Ve çok açım şu an. O yüzden ilk tarifle hemen başlayalım. İlk tarifimiz granola. Ya ben ev yapımı granolalara bayılıyorum. Yani markette satılanlarda çok fazla şeker falan oluyor ve ev yapımı daha taze oluyor. Bu tam bir sonbahar granolası olacak. Çünkü içerisine kabak püresi girecek. Ya kabağı alıp haşlayıp ezebilirsiniz. Hani öyle kullanabilirsiniz ama çok zahmetli. O yüzden direkt böyle bebek maması aldım. İçerisinde sadece kabak ve su var. Onu kullanacağız. Daha sonra agave şurubu, Hindistan cevizi yağı, tarçın, vanilya aroması. Böyle müsli aldım. Yulaf da kullanabilirsiniz ama bunu gördüm markette. Daha böyle büyük olsun, yani tane tane, böyle ince öğütülmüş olmasın. Pekan cevizi aldım. Normal ceviz de kullanabilirsiniz. Ve son olarak kabak çekirdeği girecek içerisine.
İlk önce cevizleri keseceğim. Onları böyle küçük parçalar haline getireceğim. Ve şimdi karışımımız. Ya ben her şeyi göz kararı ekledim. Bu size kalmış bir şey. Kabak tadını daha az istiyorsanız püreyi daha az ekleyin. Daha tatlı istiyorsanız agave şurubunu çoğaltın. Ben vanilya da ekledim. Eklemeseniz de olur. Ben sadece vanilya aromasını çok seviyorum. Ve tarçın. Yani tarçını kesinlikle ekleyin. Tarçınsız olmaz. Ve karıştırdıktan sonra müsliyi ekleyeceğim. Müsliyi böyle sürekli azar azar ekliyorum. Kıvamını tutturana kadar. Kıvamı çok sıvı olmayacak. Daha çok böyle kuru bir kıvamı olacak. Sonra cevizleri ekledim. Kabak çekirdeğini fırında son 10 dakika ekleyeceğim. Yoksa onlar yanar. O yüzden onları daha sonra ekleyeceğim. Düz bir tepsiye aldım ve karışımı bunun üstüne yaydım. Fırında 180 derecede 40 dakika duracak. Ama en önemli şey kontrol etmeniz, yoksa yanacak. 10 dakikada bir ben bunu kontrol ettim, karıştırdım. Yani sürekli karıştırdım. Ve son olarak kabak çekirdeğini de ekledim.
Granolamız fırından çıktı, iyice soğudu ve şu ses iyiye işaret. Bu demektir ki granola kıtır kıtır oldu ve gerçekten çok güzel görünüyor. Şimdi bunu bir kavanoza aktaracağım. Ve ilk tarifimiz hazır. Bir sonraki tarif yulaf lapası. Yulaf lapası sonbahar ve kışın en sevdiğim kahvaltı. Bu yulaf lapasının içerisine yine bu bal kabağı püresi girecek. Agave şurubu ve tarçın. Ben badem sütü kullanacağım ama her sütü kullanabilirsiniz bu tarif için. İlk önce sütü ekleyeceğim. Yine göz kararı. Bu püreden 2 tatlı kaşığı ekleyeceğim. Tarçını bol ekledim ve agaveden de 2 tatlı kaşığı. Ben yulaf lapamı daha sulu seviyorum. Daha katı seviyorsanız daha fazla yulaf ekleyin ya da daha az süt ekleyin. Ama ben daha böyle sulu seviyorum. Şimdi bunu güzel bir kaseye aktaracağız. Ve en sevdiğim kısım, üstünü süsleyeceğiz. Yulaf lapası böyle daha sıcakken hemen üstüne bir parça bitter çikolata ekleyeceğim. O onun sıcağıyla çok güzel eriyecek. Şu erimiş çikolatanın güzelliğine bakın. Ya bunun kötü olma ihtimali bence yok. Bu kabak püresini iyi ki keşfettim. 10 üzerinden 15 puan veriyorum buna. Yani tadı o kadar iyi. Bu tarif galiba tarifler arasında en kolayı ama çok lezzetli. 2 dilim ekmek, bir dilim de yapabilirsiniz ama ben 2 tane yiyorum çünkü bir tane yetmiyor. O kadar güzel. <laughs> Bir tane yumurta, istediğiniz sütü kullanabilirsiniz. Ben badem sütü kullanacağım. Tarçın ve azıcık vanilya aroması ekleyeceğim yine. Bu olmasa da olur, ben seviyorum, o yüzden ekleyeceğim. Şimdi bu malzemeleri karıştıracağız tabağımızda ve ekmekleri o karışımda bekleteceğiz. Bunun ismi French toast, yani Fransız ekmeği. Bu böyle tatlı bir ekmek. Yani kahvaltılarda bazen yiyorum. Yani güzel oluyor. Azıcık süt ekledim. Biraz daha mı eklesem? Azıcık daha ekleyeyim. Bir tane yumurta. Azıcık vanilya.
Şimdi sizi tarçının üstünden alayım çünkü tarçın lazım bana. <laughs> Bu tarifi gerçekten bir dakikada falan, yani hazırlanışı bir dakika. Hemen yapıyorsunuz. Çok kolay bir tarif. Bunları şimdi karıştıracağız. Ve ekmekleri bu karışımda bekleteceğim. Küçük bir tabak olduğu için ikisi yan yana sığmıyor. Önlü arkalı bunu böyle bir dakika bekleteceğim. Tavaya azıcık Hindistan cevizi yağı koydum. Şimdi ekmekleri bununla pişiriyorum. İki tarafını da iyice pişirdikten sonra onları böyle bir tabağa aldım. Şimdi üstüne azıcık ajave gezdireceğim. Ve birkaç tane pekan cevizi koyacağım. Ve French toastumuz hazır. Kabak çekirdeği de ekledim yine. Şimdi tadına bakalım.
Çok güzel tatlı oldu.
French toast için en kolay tarif demiştim ama bu ondan daha kolay. Gördüğünüz gibi 3 malzemeli. Ya aslında 4 malzemeli ama 4. malzeme su. O yüzden söylemedim onu. Ne gerekiyor bu tarif için? Vanilyalı yoğurt. Ya normal yoğurt da kullanabilirsiniz ama vanilya aromasını sevdiğim için vanilyalı yoğurdu tercih ediyorum. Bir tane elma ve tarçın. Elmayı şimdi küp şeklinde doğrayacağız. Şöyle çeyrek bir elmayı dilimlemeyeceğim. Yoksa çok fazla olur. Bunu şimdi yiyeyim. Tavamı aldım. Tavaya su doldurdum gördüğünüz gibi. Onu göz kararı ekliyorum. Şimdi elmaları bu tavanın içine koyacağız. Evet. <laughs> Bir elle zor oluyor. <laughs> Ve buna tarçın ekleyeceğiz. Aslında buna ajave şurubu da ekleyebilirsiniz ama ya ben tarçınla yapıyorum her zaman. Bence bir tatlandırıcıya gerek yok. Çünkü onlar zaten tatlı olacak ve vanilyalı yoğurt da tatlı. O yüzden bence gerekmiyor ama siz istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Ve bunu şimdi pişireceğiz. Yaklaşık bir 10-15 dakika. Su iyice çeksin. Buna kuru üzüm de çok yakışır. Yani isterseniz ekleyebilirsiniz. Şu an evde olmadığı için ben eklemiyorum.
Sonbaharı bir kasenin içine koydum resmen. Yani sonbahar bir kase olsaydı bu kase olurdu. Elmalar çok güzel pişti. Granoladan da ekledim. Granolaya bayıldılar. Evdekiler de çok sevdi. Bunu kesinlikle yine yapacağım. İlk önce bunu yapın. Yani çok seveceksiniz eminim. Böyle bir saniye durup şu an ne yaşıyorum? Şu an ağzımda neler yaşanıyor diyorsunuz gerçekten. Ya, o kadar güzel. Ve vanilyalı yoğurt böyle biraz soğuk, elmalar sıcak. Onun kombinasyonu çok güzel. Buna da bu arada her şey ekleyebilirsiniz. Tohumlar, kuru yemişler. Yani kafanıza göre. Ve bu da son tarifimizdi. Burada videonun sonuna geldik. 4 tarif arasında favorim yine bu granola. Ya tüm tarifler çok güzel, çok lezzetli. Ama bu granolayı bir kere yapıyorsunuz, fazla yapıyorsunuz. Yani bayağı büyük bir kavanoz. Hani uzun süre sizinle gidiyor ve tadı çok güzel, her şeye ekleyebilirsiniz. O yüzden favorim gerçekten bu granola. Başka tariflerim de var. Böyle bal kabaklı, yulaflı bir ekmek. Onu geçen Pinterest'te buldum. Pinterest'te biriktiriyorum. Belki yakında part 2 çıkar. Umarım tüm tarifleri beğenmişsinizdir. Diğer videolarımda görüşmek üzere.